Al sana iPhone yani. Hiçbir şey yok. Bunu yine iPhone'umuz olarak yapıyorum. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün kendi iPhone'umu tasarlayacağım. Başlıktan görmek olduğunuz üzere. Şimdi bu iPhone mükemmel olmalı bence. Yani yeni iPhone on yedi tasarlayacağım bir nevi. Şimdi nasıl tasarlayacağımı göstereceğim. Buradaki Google'a yazıyorsunuz. Make your your own iPhone yazıyorsunuz. Sonra ilk çıkan siteye tıklıyorsunuz neal fun diye. Burada bir sürü oyun var. Design the next iPhone'a girdim ben. Bu siteyi de başka şeyler yapmak için kullanabilirsiniz. Şimdi ben kendime yeni bir iPhone tasarlayacağım. iPhone on yedi iPhone on yedi tasarlayacağım bir tane. Ondan sonra da başka bir telefon, başka ne yapabiliyorsak yapacağız bu videoda. Arkadaşlar videoyu geçerken size bir hatırlatma yapacağım. Arkadaşlar son zamanlarda bir sürü abonem düşüyor ve düşme konusunda da haklısınız. Yani abonelikten çıkanlar haklı. Çünkü hiç video atmıyorum. Hep sıkıcı shortslar atıyorum ama artık video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi abi iPhone'umuzu tasarlıyoruz. İlk önce bir kamerasını yapacağım. Single kamera koy. Aa, bu sefer değişik bir iPhone yapmak istiyor canım. Sel olmadı. Abi çok güzel bir iPhone yapacağım. Değişik olacak. İnsanlar aa iPhone bunu yapmış biz alalım diyeceğiz. Diyecekler. Ortaya bir tane tek kamera koydum. Bir de şuraya bir tane kamera koyacağım. Yani yeni kamera. Çok güzel. <laughs> Yani hiçbir yeni ihtiyacımız yok gibi. iPhone on beşin alınmasının belki tek nedeni mi? Sizce? Tabii ki de titanyum. Şimdi yine iPhone on altılar çıktı. Videosunda ona da bakacağız. Ama ben şu an eskilerinden unutturacak bir iPhone yapacağım. Aa bak şu hep özlenen şu home buton var ya, ben ondan koyacağım. Yeni geri geldi. iPhone şey gibi olacak. iPhone S E gibi olacak bu da. Volume butonları da koyalım şöyle. Power buton. Arkaya burada Apple logo, Android logo varmış. Android koyacağım tabii ki. Yeni Android destekli iPhone'umuz şimdi iPhone satıcılarında bir milyon lira. Abi şaka yaptım. Bunu sil. Apple logo koyacağım. Bir de burada color diye bir özellik varmış. Neymiş ona bakacağım. Burada bir sürü renk yapabiliyoruz. Bence böyle olması gerekiyor zaten bunun. Bence rengi güzel ama bir daha koyacağım. Ha böyle çok yani iyi değil. Değil. Bunun rengini şu Midnight yapacağım o yüzden. Midnight biraz daha iyi ama bu renk de biraz ilkel gibi geldi bana. Değiştir abi.
Bunu ne yapsam? Orange Rust. Bayağı güzel oldu ya. Şöyle bakınca çok güzel gözüküyor abi. Şimdi ne yapabilirim? Ne yapabilirim acaba? Şimdi buraya no, Pro Notch koyacağım. Niye bilmiyorum. Neyse. Yeni kameralarımız falan var. Şimdi bu ne? <laughs> Abi. Pro Max. Abi bu da aksesuar olarak koyulabilir de biz şu an yeni bir telefon tasarlıyoruz yani. Bu ne? Anlamadım. Abi neyse, bakacağım başka ne var. Handle. Hiç yakışmıyor abi bunları gör. H D M I. Aa, buraya şey yapmak, bu ne ya? Ha, o silencer. Telefon sessiz alma şeyi. Şimdi abi Lightning Lightning port yani şimdi bunu koyduk. Şimdi ben bakıyorum. Abi ben bunu yanlış yapmışım, onu fark ettim. Aslında bu böyle olmuyormuş. <laughs> Böyle oluyormuş. Yani ben bunu kendi ben de iPhone kullanıyorum ama iPhone'un tek iki sorunu var. Bataryası yarım iki saniyede bitiyor. Bir de çok pahalı. Ben biraz da kendi <laughs> telefonumdan bakarak yapacağım. Tamam. Şimdi buraya silencer koyacağım. Bence bayağı bir güzel oldu. Şimdi burayı color diyorum. Wallpaper'ını değiştirelim. Ay ne tatlı. Aa, aa benim masaüstü arka planım. Video sonunda gösteririm. Onda. Şimdi bence bu telefon güzel. Aa. Yine iPhone
This isn't just an upgrade, it's a breakthrough.
iPhone on yedimiz. Arkadaşlar sıfır dolar ama bunu almak için aa, Windows X P background. Abi şuraya Windows X P yazacağım. Görseller. Aa bak bak. Aynı şey bak, aynı şey. Neyse abi. Bunlar buna abo, bu, bunu abonelere göndereceğim. Bu videoda abone olan random bir kişiye bunu sıfır dolara göndereceğim. Şimdi başka neler varmış ona bakacağım. I spent Bill Gates money. Bütün paramı Big Mac'e harcayacağım. Yok yok. Big Mac bana iki tane yeter ya. İki tane yeter. Blue Philips ne gerek var ya? Coca-Cola sevmiyorum. Abi Robert Dinner güzel, severiz abi. Video game aldık aldık aldık. Air Jordan!
Bütün paramı iPhone'lara harcayacağım. Bütün bütün okula dağıtacağım iPhone. elli tane iPhone alacağım. Sonra bunu bütün okula dağıtacağım. Kendim için bir tane AirPods alayım. PlayStation mı? Bir dakika. Bu PlayStation mı? İyi abi. PlayStation al al. Bir arkadaşımı aldım. Benim zaten var. Ay ne tatlısınız siz. Size basacağım lan, basacağım. Abi bin beş yüz dolar ama biraz fazla değil mi? Abi yirmi tane kedi ve yirmi tane köpeğim var. İşte ben bir deliyim. Şarap mı? Dın. Asla abi, asla. O jacuzzi üç tane aldım. Üçünü de eve koydum. Aynen abi, roli roli roli, şaka şaka. Rolex bağımlısı değilim abi. Tesla Tesla al al al. Almayacağım, yok. Bütün param Elon Musk'a gidiyor. Neyse abi, Ferrari. Of of. Bütün sınıfa dağıtacağım okuldaki ya. Herkes herkese. McDonald's gibisi yok. Bu dünyada yüz tane McDonald's'ım olacak. İşte. bir milyon tane McDonald's'ım olacak. McDonald's'ın sahibi Bill Gates olacak. McDonald's. O, o, o yüzden de artık baştaki Big Mac'i almama gerek yok. Aa, bayağı bir al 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 al. Al alabildiğin kadar. yüz tane yeter. Buna ne gerek var? Yacht. Oo, oo, mansion. Oha, Mona Lisa. Abi bilek böyle oluyormuş ki. Abi burada bir tane mi? Sadece bir tane mi alabiliyorum? Oha oğlum, bu çok <laughs> pahalıymış. N B A Team. Buna param, bütün servetimi buna harcayacağım. Hala param gitmedi. O yüzden cruise'larla gezineceğim. Skyscraper bir sürü. Bir sürü al lan. Bitti lan param. Bayağı az kaldı param. Belki Microsoft'u satarım da yine para kazanırım. Bir ay bitmemiş. Bitmemiş hala. Ford, Tesla, Tesla. Ben bunu bitir, bitireceğim lan bunu. Ne alabilirim? Horse. Çok az kaldı. <laughs> Çok az kaldı. Benim bile altmış, altmış dolardan daha fazla var lan. on bir.
Bir dolarım kaldı. Yani bir şey yanlış yapmışım. De, bütün parayı harcadım oğlum ya. Huu, neyse. Başka nelerimiz var ona bakacağım. Ee, ee, ne var? Yok abi, bunun dışında çok fazla bir şey yok. Neyse abicim. Başka. Şimdi abi iPhone fiyatlarına bakacağız. Yani öl ya bu fiyatlara bakmak değil. Direkt ölmek bu. Abi abi abi. iPhone on altı kaç lira lan? Satın al lan. Bana ne? Uuu. iPhone on altı Pro Max bin. Ay, yüz bin lan. Bir dakika, bir Apple Vision Pro yap bakacağım. Abi Apple Vision Pro bak. Bir dakika tam. Buy nerede? Buy nerede ya? İn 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 in. Ha buy. Abi. Abi. Oha, en azı bile üç bin beş yüz dolar. Bir dakika. Oğlum bu iPhone on altı Pro Max'ten daha pahalı çıktı. Yatırmam oğlum.